Ne diyorsun Yasemin, biraz daha kısalsın mı?
Bu boy iyi.
Sen iki parmak daha kısalt Melahat abla.
Evet, bu boy son günlerde çok moda.
Ben de onun için kısaltma dedim zaten.
İlle de aykırı olacağız ya. Akşama yetişir diyorsun yani.
Tabii tabii. Etek boyunu da aldık, bir şeycik kalmadı.
Sen ne giyeceksin?
Bilmem, düşünmedim.
Aa, hazırda elbisen de yoktur senin. O doğum gününde giydiğin olmaz.
Durun bakalım, elimizde neler var. Geçenlerde çok zevkli bir hanım için bir elbise diktim. Ama son bir haftada 2 kilo almış. Hamileymiş meğer. Elbise olmadı. Ben de bırakın dedim. Onu alacak birini bulurum dedim.
Heh, bu tam Yasemin'e göre.
<laughs> Bence de. O kadar ince ki ancak o giyebilir.
Hadi bir dene ne olur.
Ya.
Lütfen.
Aa, hadi kalk.
Hadi Yasemin, hadi. Hemen giyiyorsun. Hadi bakalım.
Hemen giyiyorsun, hemen hemen.
Merhaba Halime abla.
Merhaba.
Selma Hanım döndü mü?
Döndü döndü. Yukarıda çalışma odasında seni bekliyordu.
Teşekkür ederim.
Ahmet, o okuduğumuz içtihat kararı çok mühim.
Sen benim ne demek istediğimi anlamıyorsun galiba baba.
Bak ben senin söylediklerini haklı buluyorum. Ama söylemek istediğim başka bir şey.
Başka ne olabilir ki baba?
Şimdi İtalyan hukukunda bu mevzu çok iyi açıklanmıştır.
Ya yapma baba.
Bugün bahçede çalışalım mı?
Tabii. Harika bir hava var.
Ben de böyle isteyeceğini düşünerek daktiloyu aşağı indirdim.
Ne çok tebrik aldık biliyor musun?
Tabii tehditler de aldık. Ama kim aldırır? Haber dört dörtlük.
Aa.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Daha durun bakalım. Henüz Ankara'dan bir ses çıkmadı.
Yakında gelir, eli kulağındadır.
Çok geç. Haber basıldı artık.
Ben hemen çıkmazsam vapuru kaçıracağım.
Tamam sen git.
İyi günler.
Sabah görüşürüz.
Sana da.
Başvekili hakaret edeni müdafaa etmek şerefsizliktir. Bu yazıyı yazan da basan da namussuzdur. Milletim ölecek. Şerefsizdir.
Çekilin. Yol verin, durun diyorum. Böyle zorbalıkla nereye varacaksınız? Fikir hürriyeti nerede? Demokrasi nerede? Demokrasi nerede? Kendinize gelin. Dinlemeyi öğreneceksiniz. Dinleyin diyorum.
Gir içeri. Hadi.
Bırakın.
Gir. Çekilin. Çekilin. Uzak durun.
Hepiniz asmalı, hepinizi.
Ülke kimlerin eline kaldı? Şu hale bak. Dağ başında yaşıyoruz sanki.
Buna nasıl cüret ederler? Bu resmen linç teşebbüsü.
En ufak bir tenkide tahammülleri yok. Hemen protestocuları çıkıyor ortaya.
Taşralılar tepemize çıktı. Bir tanesi tam karşımızda oturuyor. Zaten suçlu bunlar. Bunlar işte bunlar. Bunlar Menderes el birliğiyle değiştirip bu hale getirenler bunlar.
Aa, Şevket bu kadar harap etme kendini.
Adam bir de gelmiş hesap soruyor bizden. Neymiş itibarı sarsılmışmış. Gören de kıymetli bir itibarı var sanacak. Kim kimden hesap soruyor görelim bakalım.
Aa, Şevket!
Abi!
Şevket!
Rıza! Sizin partililerin yaptığını duydun mu Rıza?
Ne olmuş?
Ne olacak? Sizin partililer gazetenin önünde Sevim'i linç etmeye kalkışmışlar.
Bir grup çapulcunun yaptığını partiye nasıl mal edersin?
Çünkü partinizin usulü bu. Bağıran, çağıran, iten, kalkan zorba kalabalıklar. Cahil cühelanın burnunu büyüterek bu hale getirdiniz.
Şevket bak evimdesin. Böyle konuşmaya devam edersen nezaketimi kaybedebilirim ona göre.
Rıza, göstermelik nezaketle bu işler yürümüyor. Tıpkı göstermelik demokrasinin yürümediği gibi.
Sen hep böyleydin zaten. Münakaşa için vesile arardın. Hala da öylesin. Seninle bir anlaşmaya varmak mümkün değil.
Anlaşacak zemin mi bıraktın? Herkesi susturdunuz. Ben de susarsam seninle anlaşmış mı olacağım? Sevim gördüklerini yazmasın mı?
Kimse sana sus demiyor. Ama kardeşin o yazıyı yazarsa neticesini de kabul etmek zorundadır. Koskoca bir memleketin başvekilinden bahsediyorsunuz.
Sen bana açıklasana. İktidar aleyhine yazılan hangi yazıya hoşgörüyle baktınız? Neden sürekli gazeteler kapanıp duruyor? Kapatılmayanlar yalnız sizin lehinize yazanlar.
Onlar devleti bölmeye çalışanlar. Halkın kafasını karıştırıyorlar.
Tabii ya. Halk halk diye diye bu noktaya kadar geldiniz. Ama o halk bir gün karşına dikiliverir Rıza. Ayağını denk al.
O halk size ne istediğini gösterdi. Yeter artık, söz benimdir dedi. Sizin anlayamadınız, kavrayamadınız işte bu.
Bu söylediklerine kendin de inanıyor musun?
Şevket yeter artık, hadi canım. Gel.
Hanımefendi kusura bakmayın. Evinize bir eşkıya gibi girdim.
Ah, rica ederim Şevket Bey.
Rıza, memleket hakikaten kötüye gidiyor. Her yerde konuşulan bu.
Boş laf bunlar, boş.
Ben ayağını denk almanı istiyorum. Rıza biz çocukluk arkadaşıyız. 40 yıllık dostluğumuz var. Üzülmeni istemem. Bu kızlara da yazık ediyoruz. Daha şimdiden süsten başka bir şey düşünmez olmuşlar.
Nasılsın yenge? Karpuz getirdim.
Hoş geldin Kamil. Gir içeri.
Ne yapıyorsunuz?
Ben dikiş dikiyordum. Yarına yetiştirmem gereken bir elbise var da.
Beni dinlesen çekmeyeceğim böyle milletin ağız kokusunu. Bak bu güzel gecede eve tıkılmış çalışıyorsun.
Ben dikiş dikmeyi seviyorum. Üstüne para da kazanıyorum. Bir şikayetim yok.
Yenge. Bak. Eve çok iyi bir alıcı buldum bu sefer. Sen tamam de, para önünde.
Kamil.
Ay yine mi aynı konu amca? Hiç düşünmüyor musun ev satılırsa biz nerede otururuz diye?
Hı.
Aa, kızım alacağımız parayla bundan çok daha iyi bir ev alırsınız.
Biz evimizden memnunuz.
Anlaşıldı. Bana dünyayı dar edeceksiniz siz. Ne yapalım? Ya kesin şu karpuzu da yiyelim bari.
Kes bari. Hiç adam olmayacaksın değil mi Kamil?
Hah.
Ne haber? Hazır mıyız?
Biz hazırız Necdet Bey.
Güzel. Masayı buraya mı hazırlıyorsunuz?
Burası bize uygun geldi ama siz bir bakın. İsterseniz yerini değiştirebiliriz.
Tamam. Her şey çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederim. Az sonra pastaneden kanepeler de geliyor. Ben de üstümü değiştirip hemen geliyorum.
Bekliyoruz Necdet Bey.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu akşam arkadaşlara evlilik kararımızı açıklayalım mı?
D'accord. Ailenin evliliğimize tepkisi nasıl oldu?
Bekliyorlardı bence. Şaşırmadılar. Sen de gördün ya hepsi nasıl memnundu.
Öyle de belki nezaket gösterdiler.
Olur mu öyle şey? Seni çok beğeniyorlar.
Defteri alalım Ahmet. Sahibi belki partidedir.
Olur. Böylece hayran olduğun yazarı tanıma fırsatı da bulursun.
Gerçekten merak ettim. Kendinden büyük birine aşık. Ona Conde Monte Cristo diyor.
Sen çok etkilendin bu kızdan.
Ayrıca resim çiziyor.
Ah bon, c'est vrai?
Oui, oui, vraiment. Tu sais que les portraits te ressemblent?
Tu vas pas me dire que je suis le comte de Monte Cristo?
Tu crois que c'est possible?
Mais non, mon amour. Ça fait 2 années que je ne suis plus venu ici.
C'est vrai. Ouh, je dois aller chez le coiffeur. Tu fais quoi?
Je t'attends ici.
Onu yıllardır görmedim. Şimdi neye benziyor bilmiyorum. Ama kalbimdeki yeri hep aynı. Baş köşede. Sureti hep gözlerimin önünde. Mağrur, muzip, cazibeli. O trajik uçak kazasından kurtulması bir mucize. Tanrı onu bana bağışladı. Bu ben miyim? O trajik uçak kazasından kurtulması bir mucize.
Çok beklettim mi?
Yo, gidelim.
Defter?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.